Bugün Amerika ordusunu yenebilecek pek ordu yok ama bu her zaman böyle değildi. Geçmişte mağlup olan ya da onlara karşı şiddetli bir mücadele veren birçok insan grubu vardı. Hatta bazılarının ateşli silahları bile yoktu. İşte Amerika ordusunun bile korktuğu en çetin 8 kabile. Shawnee kabilesi. Shawnee halkı bugün Ohio, Kentucky ve Pennsylvania'da yaşayan Algonkins konuşan bir Kızılderili kabilesidir. Şefleri avlanma gibi liyakat ve beceri temelinde seçilirdi. İrokualar sebebiyle topraklarını terk etmek zorunda kaldılar ve gezici olarak ün kazanmaya başladılar. Ama bu sizi yanıltmasın. Shawnee halkı çetin ve çok yetenekli savaşçıların bulunduğu bir halktı ve topraklarını çalmaya çalışan beyaz sömürgecilere zor zamanlar yaşattılar. Hatta olağanüstü hitabet, diplomatik ve askeri yetenekleri nedeniyle tarih kitaplarında şeflerin şefi olarak yer alan Tecumseh adlı Shawnee şefi tarafından yönetilen bir direniş hareketi başlattılar. Sonunda Tecumseh direniş hareketi Kuzey Amerika'nın doğu yarısındaki en büyük hareket oldu. Bugün Ohio ve Indiana olan topraklarındaki Amerikan yayılımını durdurmak için birçok farklı kabileden binlerce savaşçı toplamayı başardı. Korkulan büyük bir liderdi ve birçok insan savaş çağrısına cevap verdi. Söylemeye gerek yok, Amerikan ordusu bu konuda çok mutlu değildi. Çünkü adamları ona çok sadıktı. Mohawk kabilesi. Mohawk halkı Kuzey Amerika'nın ilk ulus kabilesidir. Onları kötü şöhretli yüz boyalarından ve kafalarındaki kırmızı tüylerden tanıyabilirsiniz. Mohawk yarı yerleşik bir kabileydi. Bu da çok fazla hareket ettikleri anlamına geliyordu. Amerika'nın sömürgeleştirilmesi başladığında bugünkü New York eyaletinde yaşıyorlardı. Sonunda Kanada'ya taşınmak zorunda kaldılar. Ancak o zamana kadar İngilizlere ve Fransızlara çok çektirdiler. Sömürgecilere karşı sonuna kadar savaşan şiddetli savaşçılardı. Hatta diğer iki kabileyle ittifak kurdular. Bu işbirliğine Doğu'nun kapı bekçileri veya İrokualar ismi verildi. Hatta Amerikan devrimi sırasında İngilizlerle savaştılar ve bundan hemen önce herkesin toprak için savaştığı Amerikan sınır savaşlarında bulundular. Bu süre zarfında Mohawk halkı kürk ticareti yaparak hayatta kaldı. Hollandalılar onlara ateşli silah getirdiğinde zaferleri katlanarak arttı. Genellikle barıştan yanaydılar ama gerektiğinde mükemmel savaşırlardı. Mohawk kabilesi hakkında eğlenceli bir bilgi daha verelim. Kabilede sadece erkekler şef olabilirdi ama sadece kadınların oy hakkı vardı. Çimbu İskelet Kabilesi. Papua Yeni Gine'deki Çimbu kabilesinin iskelet savaşçılarıyla tanışın. Bu adamlar en kötü kabusunuzdan fırlamış gibi görünüyor. Canlı bir iskelet gibi görünmek için tüm vücutlarını kil ve külle boyuyorlar. Ama neden bunu yapıyorlar? Ne derler bilirsiniz. Korkularınızı yenmenin en iyi yolu onlarla yüzleşmektir.
Çimbu halkı daha pratik bir yaklaşım seçti. Düşmanlarının hayaletlerini somutlaştırıyorlar. En çok korktukları şey haline geliyorlar. Beyaz Avrupalı insanlarla ilk temasları 90'lı yılların ortalarında oldu. Bu korkunç vücut boyalarının ardındaki sebep tam olarak belli değil. Ancak ortak fikir birliği ormanın kötü ruhlarını korkutmak ve işlerine devam edebilmek için olduğudur. Ayrıca bu süreçte batıl inançlı rakip kabileleri de korkutmuş oluyorlar. Çok havalılar değil mi? Bunun haricinde çok geleneksel bir hayatları var. Genel olarak domuz ve mahsulleriyle ilgileniyorlar. Ama aynı zamanda vahşi birer savaşçılar ve yüzlerce yıldır komşu kabilelerle savaşıyorlar. Asoro kabilesinin çamur adamları. Papua Yeni Gine'den diğer korkunç kabile olan Asoro ile tanışın. Doğu yaylalarında yaşıyorlar. Domuz kuyrukları ve kabukları ile süsledikleri kil maskeleriyle ünlüler. Ayrıca derilerini beyaza boyarlar ve parmaklarını bambu çubuklarla uzatırlar. Düşmanlarını korkutmak için bu geleneksel kıyafeti kullanıyorlar ve işe yarıyor. Papua Yeni Gine'deki kabilelerin çoğu ruhlardan çok korkuyor ve bu yüzden Asoro halkı kavga ettikleri diğer kabileleri korkutmak için ruh gibi görünmeye karar verdi. Efsaneye göre her şey Asoro bir düşman kabilesi tarafından yenildiğinde ve Asoro nehrine kaçmak zorunda kaldığında başladı. Gece karanlığının örtüsü altında kaçmak için alacakaranlığa kadar beklediler. Çamurla kaplı nehir kenarlarından çıktıklarında düşmanlar onları ruh sandı ve korkup kaçtı. Bu zafer bugün hala anlatılıyor. Böyle dans etmelerinin ve bu kadar ürpertici giyinmelerinin sebebi bu. Ruhları taklit ediyorlar. Sentinelese kabilesi. Sentinelese halkı Hindistan'daki Bengal Körfezi'ndeki Kuzey Sentinelese adasının tek sakinleridir. Bu ada yaklaşık olarak Manhattan büyüklüğündedir. Ama orada neler oluyor? Kimse gerçekten bilmiyor. Çünkü kimse içeri giremiyor. Hint donanması gece gündüz etrafında devriye geziyor. Ama neden? Çünkü Sentinelese kabilesi adalarını ziyaret etmeye cesaret eden herkese karşı her zaman son derece düşmanca davranmıştır. Sistematik olarak dış dünyayla teması reddetmişlerdir. Bugün bile adaya çok yaklaşırsanız teknenize taş ve ok atacaklardır. Geçmişte yanlışlıkla adalarının kıyılarına inen birkaç kişiyi öldürdüler. Ayrıca 1956 ve 1959 Aborjin kabilelerinin korunması yasasından bu yana Andaman ve Nikobar adalarına seyahat etmek kabilenin bağışıklığı olmayan bir hastalığa yakalanacağından korkulduğu için yasaktır. Yani Sentinelese kabilesini korumak istiyorsak orayı ziyaret etmemiz mümkün değil. Gerçi gidebilseniz bile saldırıya uğrama ve potansiyel olarak öldürülme riskini göze alır mıydınız? Koruba kabilesi. Koruba kabilesi dış dünyadan ve modern toplumdan neredeyse tamamen apayrı yaşayan sayılı birkaç kabileden biridir. Brezilya'daki Batı Amazon Vadisi'nde yaşayan yerli bir halktır. Bugün kabilenin yaklaşık 170 üyesi var. Avlanma ve savaş için seçtikleri silah mızraktır ve aynı zamanda zehirli dart yapmakta ustadırlar.
Kültürleri hakkında çok az şey biliniyor. Ancak zaman çocuk cinayeti işliyorlar. Bunun nedeni tam olarak bilinmemektedir. Belki de atalarının bir ritüeli olabilir. Kabilenin hem erkekleri hem de kadınları kendilerini arnotto bitkisinden yaptıkları parlak kırmızı bir boya ile boyarlar. Bölgede oldukça korkuluyorlar. Çünkü çok iyi savaşçılar ve yağmur ormanlarını herkesten daha iyi biliyorlar. Bu yüzden pusularını asla göremeyeceğiniz bir şekilde gizleyebilirler. Çoğu kez yakındaki topluluklara karşı çok şiddetli ve agresif davranışlar göstermişlerdir. Bugün kabile iki gruba ayrılmıştır. Yaşam tarzlarına sadık kalan ana grup ve diğer kabilelerden ve topluluklardan insanlarla sık sık temas eden Maya adında bir kadın tarafından yönetilen ikinci, daha küçük bir grup. Suri kabilesi, Etiyopya. Suri halkı Güneybatı Etiyopya'nın uzak bölgesinde yerleşik ve pastoral bir halktır. Kabilelerinde yaklaşık 7500 kişi vardır. Oldukça değişik olan son derece acı verici vücut modifikasyonlarıyla ünlüler. Çok fazla piercing takıyorlar ve meşhur dudak plakalarını takıyorlar. Onlar için bu modifikasyonlar yüksek topuklu ayakkabılar ve hatta dövmeler gibi bir güzellik işaretidir. Suri kabilesinde bir kadının dudak plakası ne kadar büyük olursa çeyizi o kadar büyük olur. Bu plakalar bir insan yüzü kadar büyük olabilir. Küçük bir delikle başlarlar ve zamanla daha fazla germeye devam ederler. Bu ilginç geleneği neden başlattıkları bilinmiyor. Ancak en yaygın olarak kabul edilen teori kadınlar arasında köle ticaretini azaltmak için dudaklarını delmeye başladıklarıdır. Çocuklar çok genç yaşlardan itibaren sopayla savaşmayı öğrenir ve sık sık düellolara katılır. Bu düellolar gelişigüzel değildir ve günümüz boksuna çok benzer. Suri savaşçıları için taktik ve rakibinizi incelemek fiziksel güç kadar önemlidir. Bu yüzden diğer savaşçıların kullandığı hareketleri ve teknikleri inceleyerek kendi dövüşlerine hazırlanırlar. Huaorani kabilesi. Huaorani halkı, Ekvador'un Amazon bölgesinde yaşayan bir Kızılderili kabilesidir. Ayrıca yerel olarak Alka diye de bilinirler. Bu kelime yabani anlamına gelir. Daha önce avcı toplayıcılardı. Ancak son 40 yılda toprakları petrol arama ve yasa dışı kerestecilik kurbanı oldu. Böylece bölgedeki diğer birçok kabile gibi yerleşik hayata geçtiler. Komşu kabilelerle çok fazla çatışmaları vardı ve oldukça iyi savaşçılardı. Genellikle mızrakla yakın dövüşe girerler. Avlanmak içinse genellikle 1 metre uzunluğunda üflemeli ok atan boru ve zehre batırılmış oklar kullanırlar. Bu zehir son derece güçlüdür. Kasları neredeyse anında felç eder ve avın nefes almayı bırakmasına neden olur. Ayrıca balık tutmak için de zehir kullanırlar. Kulağa imkansız geldiğini biliyorum ama bunu yüzyıllardır yapıyorlar. Amazon'da bulunan özel bir bağ kütüğünü parçalayıp içindeki zehri suya salıyorlar. Bu zehir sudaki tüm oksijeni çeken güçlü bir kimyasal maddeye sahiptir. Bu nedenle balıklar ölür ve yüzeye çıkar. Yani kendinizi Ekvador'daki yağmur ormanlarında dolaşırken bulursanız ne yaparsanız yapın bu kabileden uzak durun.